Merhaba. Uzun zamandır video paylaşmadım. Çünkü e, biraz hastaydım. Ama yine buradayım. E, geri döndüm. Neyse ki şimdi daha iyiyim. Kendime çay alacağım şimdi. Merhaba. Bir çay alabilir miyim?
Hoş geldin.
<laughs> Good morning.
Kaçıncı sınıfsın?
Şifre.
Altıncı sınıf.
Aa.
Oo, oo, yemiş bitirmiş.
<laughs>
Do doçent, do doçent ol.
Abi Nis- Nisan, May- Nisan Mayıs ayında bir tane kız vardı. Kız dedi altıncı sınıfım. Ne? Dedim şaka yapıyorsun.
Doçent, doçent olmuş neredeyse.
Birinci sınıf gibi duruyor kız.
Ben nasıl duruyorum?
Vallahi doçent olmuşsun sen benim.
Sen dört beş duruyorsun. Gel dört duruyorsun, beş duruyorsun.
Ah, yapma ya.
Yok yok. Ne getireceksin ya?
Kolay gelsin. Vaka toplantısına gidiyorum.
Buna baktığımızda beş gelmiş burada. E C O X elli, e, bikarbonat.
Ha, teşekkür ederim. Bir dakika.
E işte ben geçen örneğin çarşamba, çarşamba da ben sordum.
Ben de ekrandan bakıyorum. <laughs> Şey yapamadım. Hmm. Olcan hünnap getirmiş.
Örneğin şey, ya ikisi de izinli bugün.
Ha.
O yüzden bilmiyorum kaç.
Göremiyoruz burada hiç. Hı. Beyazıt'a gitmekten. Hı. Hı. Çok yoğunmuş sizin. Evet. Şimdi onkoloji servise geldim. Kusması devam ediyor mu?
Artık kusmuyor. İshali de bir miktar azaldı.
İshali anladım.
Beşe kadar düştü.
Yemeği. Ayran. Kemoterapide biraz nefes darlığı varmış. Hemen ona koşuyorum. Ne zaman oldu bu göğüs ağrınız? Şimdi görünüyor mu bilmiyorum ama yağmur yağıyor.
Acile gidip sonra geri geleceğiz. Yani lazım.
Evet, evet abla.
Sandalyeyi götürelim.
Şimdi okuldan çıktım. Ee, bugünlük işim bitti. Ee, artık iyileştiğim için umarım böyle vlogumu daha sık çekmeye devam ederim.